Burada Beltur var. Her şey sıra sıra güzel düzenli yapmışlar. Burası depoymuş mesela. Evet, şimdi Müze Gazhane'nin böyle güzel en geniş meydanındayız. Bayağı geniş. Şöyle yakınlaştırayım. Giriş ücretsiz diyor Kültür Sanat Vakfı'nın. Böyle atölyeler, güzel mekanlar. Ara ara böyle harita da koymuşlar. En azından nerede olduğumuzu da görebiliyoruz. Kafeteryalar, kitap evleri, restoran, pazar, mescit, atölyeler, böyle bilim merkezi, galeriler. Yani böyle güzel bir etkinlik alanı. Tek tek binaların, girebileceğimiz binaların da içlerine gireceğiz arkadaşlar. Bakalım neler var. Bir keşfetmiş olacağız. Ama çıkılmıyormuş. Kapalıymış önü. Sahne gibi, evet. Sahne var. Meydan sahnesi. Burada da güzel bir kafe var. Şehir tiyatrosuymuş bak. Karbüre su gazı tesisi.
Şu yapılar ne? Onları ben anlayamadım.
Arkadakiler mi?
Şunlar evet. Şu yapılar ne acaba? Burada da bir kütüphane var, evet. Gazometre. Gazometreler görünümlerinden dolayı kompleksin en simgesel can alıcı binalarıdır diyor. Kuruluş dönemi yapılarından olan ve üretilen gazın depolanması amacıyla inşa edilen tanımlanan gazometre. bin sekiz yüz doksan bir yılında inşa edilmiş.
Kaç?
Gazometreymiş bunlar.
Kaç yılında diyor? doksan dört mü? Yaşanan bugünkü tahribatı sökümü gerçekleştirmiştir.
Gaz deposu olarak kullanılmış. Çok ilginç gaz deposu. Tabii nasıl depolandığını şu an ben çok anlayamıyorum ama. Değil mi?
Yani.
Şehir tiyatrosu varmış şu an burada. Ay değişik bir mama şeyi yapmışlar. Damacanadan. Burası da böyle kütüphane. Öğrenciler ders çalışıyor. Bayağı kedi var yalnız. Şuradan yürüyelim bakalım. İşte böyle bilim merkezi olduğu için arkadaşlar bu bina da mesela bin dokuz yüz elli iki ile altmış sekiz yıllar arasında yapılmış. Neymiş? Kok nakil kırma eleme ünitesiymiş. Burada gazı alınmış kok kömürü satışı yapılmaya başlanmış. Değişik. Tabii böyle eski yapılar olduğu için kalıntılar da var. Şuna girilmiyor ama herhalde. Değil mi? Burada neymiş? Bir bakalım.
Aa, bu yukarı da çıkılıyor galiba terasına falan.
Çıkılıyor da şey var, yasak şey var.
Kapalı, evet. Gaz temizleme tesisiymiş burası önceden. Şurada bak, gaz şuradan nakil ediliyormuş. Demek ki burada temizleniyordu. Böyle sıra sıra gidiyordu. İklim Müzesi. Böyle sıra sıra anlatılıyor okyanusların asitleşmesi, albedo etkisi. İklim değişikliklerini gösteriyor. Afetlerde artış. Bu bölümde iklim değişikliğinin neden olduğu afetler anlatılmış arkadaşlar. Böyle hortumlar, fırtınalar, seller, su baskınları, yağışların azalması, kuraklık ve orman yangınları böyle devam ediyor. bir iki derecelik sıcaklık artışı, yani sıcak dalgaları. San Marco Meydanı, Venedik. Su baskınını gösteriyor, selleri gösteriyor. Buzulların erimesi. Tabii bu da iklim değişikliğinin, küresel ısınmanın sonuçlarından. Deniz buzunun erimesi. Donmuş toprağın erimesi. Ne kadar değişik. Böyle donmuş toprağın erimesi de çok değişik görünüyor gerçekten. Deniz seviyelerinin yükselmesi. Bakın burada da zaten görünüyor karbondioksit yıllara, yıllar geçtikçe bin sekiz yüz seksenden iki bin yirmili yıllara karbondioksit seviyesi ve sıcaklık artışı. Bir derece sınırını iki bin on beşte geçmişiz arkadaşlar. Uzmanlar da çünkü bir derecelik artış bile dünyayı çok olumsuz etkilediğini birçok uzman, birçok bilim adamı söylüyor. Tarihlere göre iklim değişikliğinin tarihi iki bin yedi yılında işte böyle Akdeniz Havzası'nda kuraklık mesela. Karbondioksit seviyelerini de göstermiş burada. bir nokta bir dereceye ulaştığını ve iklim değişikliğinin dünyanın bütün bölgelerini etkilediğini ortaya koyuyor.
I P C C nedir? İklim değişikliği paneliymiş arkadaşlar. İnsanlığa iklim değişikliği konusunda tarafsız ve bilimsel bilgi sağlamak için kurulmuş bir Birleşmiş Milletler Kuruluşu. I P C C İklim Değişikliği Paneli. Onların yayınladığı raporlar zaten burada yer alıyor. Hepsi de onlara ait değil. İklim değişikliğinin Türkiye'ye olan etkileri gösteriyor. Mesela biz şimdi İstanbul'da yaşadığımız için sıcaklık dalgalarında artış şu an İstanbul'da gösterilen. Mesela işte böyle orman yangınları bu bölgelerde biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda çok yaşadık, çok üzücü. Burada açıklamaları da göstermişler. Tarımsal sulamanın ihtiyacı bu doğum. İşte bu bölgede arkadaşlar iki hafta önce çok üzücü, çok yıkıcı bir deprem yaşadık. Çok üzücü. Tabii iklim değişikliklerinden zarar gören, etkilenen hayvanlar da var. Çok üzücü gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi Müze Gazhane'nin içinde bulunan iklim müzesini geziyoruz. İki hafta önce ülkece çok ağır, çok üzücü, çok yıkıcı, hepimizi çok derinden etkileyen bir deprem yaşadık. Bütün doğu bölgemizi, on bir ilimizi kapsayan çok büyük bir deprem yaşadık. Şimdi tam böyle bir zamanda iki hafta sonra bu iklim müzesini gezerken yani o kadar çok afetler var ki gerçekten dünya genelinde yaşanan sorunlar, sıkıntılar, afetler, küresel ısınmadan sebep. Bazıları insanlardan kaynaklı, bazıları ise doğanın kanunu. Umarım gerçekten ülkemiz adına söylüyorum. Bütün ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlar. Kalanlarımıza da sabırlar, yaralarını bir an önce sarmalarını diliyorum. Aslında diyecek de pek bir söz bulamıyor insan böyle bir zamanda ne söylese. Sanki yetersiz kalacakmış gibi hissediyorsunuz çünkü. Ama umarım ülkemizde, dünyada da böyle afetlerde bu kadar acıları bir daha yaşamayız, görmeyiz arkadaşlar. Tabii gıda güvencesi ve tarım. Tarım da çok etkileniyor küresel ısınmadan. Gıdaya erişimini de e, tehdit etmiş oluyor. Gıdaya olan erişimimizi de. Ve hava kirliliği tabii ki. Hava kirliliği iki bin on altıdan itibaren yedi milyon insanın ölümüne sebep olmuş.
Kişi başı ortalama karbon ayak izi.
Karbon.
Sera gazı veya karbondioksit salınımlarının nüfuslarına bölünmesiyle bulunuyor. Kişi başı salınımı beş virgül yirmi dört ton. Bir, e, dünyanın dünya ortalamasının üzerindeymiş Türkiye'deki kişi başı salınım.
Türkiye'de her şey, her şey
Ülkelere göre yıllık karbondioksit salınımları. Oo, Amerika'da ve Çin'de ne kadar çok.
yani.
Görüyor musun? Çin, A B D ve Hindistan iki bin on yedi tüm emisyon neredeyse yarısını oluşturuyor.
Ya aynen Hindistan.
Gerçekten biz neredeyiz? Görüyor musun bizi? Ha, Türkiye bir nokta iki.
Bir şey değil. Aynen ufak.
Aa, bizim hiçbir zararımız yokmuş <laughs> dünyaya. Sera gazı salınımları, bu da ülkelere göre. Burada da biz yine çok değiliz. Az. A B ülkeleri. Güzel çalışmalar bak. İklim değişikliğini gösteren.
Biliyorum.
Evimiz yanıyor.
O meşhur küçük kız değil mi?
Hmm. Lampedusa, Salı. Sualtı heykeli. İspanya'da.
Ama da yorulur mu?
Konya'daki Meke Krater Gölü. İklim değişikliği sebebiyle.
Hı hı.
Yanlış sulamalar nedeniyle kuruyan Konya'daki Meke Krater Gölü. Oo, bayağı kurumuş. Bu da filmler mi?
Şeyle ilgili.
Filmler ve iklim değişikliğini anlatan ama bak bunları.
After Tomorrow'u izlemişimdir. Bakınca.
Bunlar da küresel ısınma ile ilgili yazan kitaplar. Fosil yakıtları yerin altında bırak. İklim adaleti. Aşırı ve lüks tüketim azaltılmalı diyor bak. Ülkeler ve toplumsal kesimler arasındaki eşitsizlikler giderilmeli. Sanayide karbonsuzlaşma. on iki adımda iklime çözüm. Açık Radyo. Yeşil Gazete de iki bin sekizden beri iklim krizini düzenli olarak ele alan bir internet gazetesiymiş bu. Yeşil ulaşım. Kesinlikle karşıyım arabalara.
Yeşil mi?
Küresel iklim hareketi. Önceden ne kadar çok oluyordu ya.
Küresel mi?
Artık çok duymuyoruz.
Küresel mi?
Farkında mısın?
E düzeliyor dünya yavaş yavaş kendine geliyor.
Düzeliyor mu? Kötüleşiyor bence. Kötüleşti. İnsanlar daha duyarsız olmaya başladı bence.
Hadi gel.
Burası fırın ve depoymuş. Böyle kalıntılar da var. Burada sergi kurulumu var diyor. Sergiler düzenleniyor demek ki. İstanbul Kitapçısı. Bu neymiş? Portitok şarjına bak. Aa, şarj aleti. Oo, güzel bir sıcak çikolata köşesi de var. Birinci bölüm burası. İklim nedir ve nasıl değişir? Atmosferdeki karbondioksit nasıl ve nerede ölçülür? Karbondioksit nasıl bulundu?
Katil Gelin.
Hikayesi, karbondioksit hikayesi anlatılıyor.
Tabii.
elli sekizde başlamışlar. İnsan etkisinden uzak bir yerde başlamışlar zaten. Hani böyle insanların olmadığı bir bölgede ölçüm yapılması gerekiyor.
Baksana adanın içinde zaten. Adanın içinde.
Hawaii'nin Mauna Loa volkanında. Bak orada başlamışlar ölçümlere. Vay be. Ay benim dinozor filmlerinde en çok sevdiğim dinozor buydu. Bu bitkiden besleniyordu.
Dış.
Şu hayvanların yok oluşu da çok acı ya. Değil mi?
Aynen.
Ay baksana ne kadar tatlı bir dinozor. Evet, güneş de bak çok önemli. Güneşin yeryüzü sıcaklığındaki değişime etkisi, evet. Güneş ışını gitgide sönüyormuş, biliyor musun? Sönmeler yaşanıyor, patlamalar yaşanıyormuş.
Allah Allah.
Güneş lekeleri nedir diyor mesela.
Evet.
Güneş lekeleri, lekeler oluşuyormuş. O lekelerin e, şeyini, e, sıcaklığının hafifçe azaldığını gösteriyormuş o lekeler.
Evet, evet, olabilir.
Güneşteki.
Bir üste çıkalım bakalım.
Evet bak şurada. Bak şuradaki lekeler.
Bak Alman yapımı. Maschinenfabrik. Zimmermann und Janssen. bin dokuz yüz elli dört. Eisengießerei. Demir.
Ne?
Ee, demir döküm haznesi. Ay o Avustralya'daki değil mi? Yangınlar ne kadar kötüydü gerçekten. Burada Beltur dondurma da varmış bak. Evet. Müze Gazhane. İyi arkadaşlar, baştan sona gezmiş olduk.
Evet arkadaşlar, böylelikle de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.